Merhaba arkadaşlar, ben Türkçe öğretmeni Haluk Seyit. Benim hocam yayınlarından çıkan L G S Türkçe Video Ders Notları kitabımızın sorularını çözmeye devam ediyoruz. Ünite dörtteyiz. Test dört, yani yeni nesil sorulardayız şimdi de. bir, iki, üç, dört ve beşinci sorular tek bir tabloya, daha doğrusu iki tabloya bağlanmış durumda. Bununla ilgili sorularımızı gelin cevaplayalım. Bu parçaya göre Çalıkuşu'nun başarıyı yakalamasında etkili olan anlatım özelliğinin sembolü aşağıdakilerden hangisidir denilmiş. Arkadaşlar baktığımızda burada nedir? Başlangıçta tiyatro ile de yakından ilgilenen küçük hacimli bazı hikaye kitapları yayımlayan Reşat Nuri'nin bin dokuz yüz on dokuz yılında Gangue adlı bir Fransız romanının tesirinde yazılmış Harabelerin Çiçeği adlı romanı tefrika edilir. Ancak bu dönemde kitap olarak yayımlanan tek romanı ona büyük bir ün de sağlayacak olan Çalıkuşu'dur. Çalıkuşu sade dili, duygusal anlatımıyla geniş bir okuyucu kesimin ilgisini ve sevgisini kazanmıştır. Çalıkuşu sanatçının dönüm noktasıdır da diyebiliriz. Bu eserde sanatçı tam anlamıyla kendi üslubunu bulmuştur. Başkalarının tesirinde kalmadan bu eseri ortaya koymuş, kişisel tarihinin ve Türk Edebiyatı'nın en önemli eseri olmasını sağlamıştır. Burada özellikle vurgu dikkat ederseniz özgün olma meselesi üzerine, yani başkasının tesirinde kalmama, kalmama meselesi üzerinedir. Bu yüzden nedir sembolümüz? Burada nota sembolü olarak karşımıza çıkmaktadır. Yani bir C olmalıdır. İkinci soruya baktığımızda eşleştirmelerden hangisinde yanlışlık yapıldığı sorulmuş. bir ile dikkat edin A seçeneğinde e, şu dallı görüntü, e, yapraklı görüntü e, eşleştirmesi akıcılık denilmiş bir de. Metnin kolay okunabilmesi meselesidir. E, ve akıcılıkla e, doğru eşleştirme gerçekleşmiştir. Doğrudur. üç ile eğik bir üçgenimiz var. Dikkat ederseniz yani yalınlık. Bakalım. Gösterişten uzak durmak, söz sanatlarına imgeye yönelmektir. Doğru bir eşleştirme yapılmış B'de. beş ile dikkat ederseniz artı görüntüsü var. E, etkileyicilik. Beşincinin etkileyicilik olması gerekiyor. İnsanların üzerinde değişikliğe neden olması. Evet, sarsıcılık, e, etkileyicilik doğru bir eşleştirme olmuş. altı ile konuşma balonu karşımıza çıkıyor. Dikkat ederseniz burada altı kısım altıya baktık. Milli değerleri ön plana çıkarması, yerel özellikleri işlemesi durumudur. Yani ulusallıktan bahsediyor burada. E, ama e, nedir? Konuşma balonuna baktığımızda özlülükten bahsediyor. Eşleştirme bu anlamda yanlıştır. Bu yüzden cevap D olmalıdır. Üçüncü soruya baktığımızda bu parçada düşüncelerini dile getiren kişi hangi anlatım özelliğine sahip kitapları tercih etmektedir denilmiş. İnsanın tekrar tekrar okuduğu, aklının demirbaşları arasında yerini alan ve hayata bakışını değiştiren kitaplar vardır diyor. Hayata bakışını değiştiren kitaplar. Dolayısıyla burada etkileyicilikten söz ettiğini söyleyebiliriz. Cevabımız A olmalıdır.
Dördüncü sorudayız. Bir takım eser özetleri verilmiş bize. Yukarıda tanıtımı yapılan eserlerden hangisi e, piramit ile sembolize edilebilir denilmiş. Şimdi bu piramit görüntüsü nedir? Ulusallığın sembolü olarak karşımıza çıkıyordu. E, burada da Yaban isimli eser bunu burada karşılamaktadır. Yani cevabımız üç, yani C olmalıdır. Eserin içeriğine baktığımızda İstiklal Savaşı'ndan bahsedildiği, e, milli mücadeleden söz edildiği söylenebilir. Beşinci soruya odaklanıyoruz beraber. Hangisi bir sembol verilmiş? Bu sembol ile e, anlatım özelliği örnek olarak gösterilemez denilmiş. Sembolizmin, e, sembolün karşılığına bakalım. Açıklık. E, burada açıklık net olma durumu. Dikkat ederseniz A'da açık bir anlatım söz konusu. Kelimeler gerçek anlamıyla kullanılmış çünkü. B için de e, geçerli olan bir durumdur. E, fakat C seçeneğine baktığımızda varsın eskisin sesim kaybetsin ahengini, geceler kıskanmasın aydınlığa süsünü diyor. Henüz ilk iki dizede e, burada açıklık ilkesinin dışında bir durum olduğunu rahatlıkla görebiliyoruz. E, ama D'de yine kelimeler daha çok gerçek anlamıyla kullanılmıştır. Yani açıklık ilkesine mümkün olduğunca uyulmuştur. Fakat C için bunu söyleyemeyiz. Altıncı sorudayız. Bu parçada edebiyatın hangi anlatım özelliği üzerinde durulmaktadır denilmiş. Evet, bize roman ve tarihçesinden bahsedilmiş. Romanın tarihçesinde. Elbette toplumda bu başkalaşmaya karşı direnç noktaları direnen unsurlar vardı. Belki de genel olarak bakıldığında bu noktalardan biri de aileydi. Yalnız roman yazarlarımızın hemen tamamı bu değişmeyi çok isteyen, toplumu edebiyat yolu ile değiştirmeyi düşünen, dikkat edin, veya değişmeyi bizzat yaşayan insanlar olduğu için bu direnç noktalarını ya görmediler ya da görmek istemediler denilmiş. Burada edebiyatın toplumu değiştiren özelliğinden bahsedilmiş, yani etkileyiciliğinden söz edilmiş. Yedinci bölüme baktığımızda bu parçada altı çizili ifade Kaybolmuş Günler adlı eserin daha çok hangi anlatım özelliğini vurgulamaktadır denilmiş. Bizim ecinlilerimizi yazmışsın. İfadeye dikkat edelim lütfen. Yani yerel bir yaklaşımla kaleme alındığını ifade etmiş burada. Ee, Kaybolmuş Günler adlı eserin e, yerel bir yaklaşımla e, ele alındığını söylemek mümkün. Bunun vurgusu yapılmıştır. Evet, çünkü Ecinniler farklı bir yazara aittir. Yara, yabancı bir yazara aittir. O da Dostoyevski'dir. Onun bizim Ecinnilerimizi yazmışsın ifadesiyle eserin yerel bir bakış açısıyla ele alındığını söylemek mümkün.
Evet, sekizinci sorudayız. Şimdi burada e, bu parçada Sait Faik'in hangi anlatım yönünden bahsedilmektedir denilmiş. Dönemini çok iyi çözümlemiş yazarlardan biri olarak nitelendiriliyor. E, ve dolayısıyla dönemini yansıtan, yani yaşadığı dönemin insanını tanımanın da ötesinde edebiyatın da gidişatını sezinleyen, bu anlamda yeniliğe hazır olan yapısı onu başarıya götürmüştür denilmiş. Yani çağdaşlık vurgusu yapılmıştır arkadaşlar. Dokuzuncu sorudayız. Bu parçada söz edilen romanda altı çizili cümlede, cümlede dikkate alındığında hangi anlatım özelliğinin ön plana çıktığı söylenebilir? Roman kahramanımızı aslında tüm dünya tanıyor. Onun hissettiklerini herkes yaşamının bir anında hissetmiştir denilmiş. Dolayısıyla evrensel bir kahramandan evrensellik vurgusuyla bir eserden bahsedilmektedir. Cevabımız C olmalıdır. onuncu soruya bakıyoruz. dört tane eserin e, burada özeti verilmiş bize. Öğretmen dört öğrencisinden benimsedikleri anlatım özelliklerine uygun olarak bu dört eserden birini seçmelerini ister denilmiş. Şimdi e, kusursuzluğun peşindeymiş Mert. Dili aşırı önemsiyormuş. Bu nedenle seçeceği eserde dilin yerli yerinde kullanılmasını, gereksiz sözcüklere yer verilmemesini istiyormuş. Yahya Kemal Beyatlı'ya ait bir şiir kitabından bahsediyoruz ikinci bölümde. E, bu şiirleri yazarken müthiş bir dil işçiliği örneği göstermiştir sanatçı diyor. Bazıları yedi yılı bulmuş, bazı eserlerin tamamı, tamamlanması. Bunun nedeni ne eksik ne fazla bir ek dahi koymamak içindir şiirlerine denilmiş. Dolayısıyla Mert'in e, bu eseri okuduğunu söyleyebiliriz, okumak istediğini. Devamında tabii ikinci sırada Sezgin yer alıyor. Okuyacağı eserin kendisine köklü değişiklikler yapmasını istemektedir denilmiş. İnsanlar bir insanın bütün hayatının bir tek kitapla değişeceğinin farkında değiller şeklinde bir söz okumuştu bir internet sitesinde. Burada etkileyicilik üzerine özellikle durduğunu söyleyebiliriz. Burada dikkat ederseniz Parma Manastırı'nın bir süre sonra televizyonda gösterilecek olan filme çekilmiş yeni biçimi kaç yeni okuru Stendhal'ın romanına götürecek. Televizyon seyircisi sayısıyla bağlantılı olarak belki az sayıda kişi ya da İtalya'da kitap okuma istatistiklerinin verileriyle ölçüldüğünde belki çok sayıda kişiyi. Dikkat ederseniz burada onların düşünce dünyasına darbe vuracak bir eserle karşılaştıklarını daha ilk andan itibaren hissedecektir Parma Manastırı diyor, hissettirecektir. Dolayısıyla burada etkileyicilikten söz ettiğini de söyleyebiliriz. Bu kısımda Sezgin karşımıza çıkıyor Parma Manastırı'yla. Ayla'ya baktığımızda üçüncü kişi olarak Ayla görünüyor. Günlük hayatında çok sakin, tek düze olan Ayla, kitap okurken kendisini olağanın dışına çıkaracak kişilerden, heyecan verici eserlerden hoşlandığı belirtiliyor. E bu da karşımıza tabii ki Sherlock Holmes, yani bir polisiye gerilim romanı olarak karşımıza çıkacaktır. Dolayısıyla Sherlock Holmes dememiz doğru olacak. Burada Ayla ile o eşleştirilebilir. Son eserimiz de tabii ki Ayaşlı ve Kiracıları'dır. Bu kısma da Eymen'i dahil ederiz.
O zaman doğru sıralama Mert kendi gök kubbemiz, Sezgin Parma Manastırı, Ayla Sherlock Holmes ve Eymen Ayaşlı ve Kiracıları ile eşleşir. Cevabımız da A olur diyebiliriz. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım güzel bir video olmuştur. Sizin için yararlı bir kitap olmuştur bu kitabımızda. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere bir başka videoda.